üç videoluk Shining gizemlerinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Hem ilk videoyu hem de sonrasında paylaşacağım üçüncü videoyu kaçırmamak için kanala abone olmayı, video hoşunuza gidiyorsa ise beğeni atmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Merhaba, adım Jack Torrance. Bay Ullman'la bir randevum vardı.
Overlook ismi çok katmanlı bir anlam taşır. Evet, otel dağlara bakıyor olabilir ama aynı zamanda göz ardı etmek ya da bir şeyi fark edememek anlamına da gelir. Bu da izleyici olarak bizim olan bitenin gerçek doğasını ıskaladığımızı ima ediyor. Otelin sanki kendi bilinciyle içeridekileri gözetlediği ise Kubrick'in kullandığı Steadicam tekniğiyle daha da pekişir. Bu teknik o dönemde yenilikçiydi ve karakterlerin peşinden neredeyse hayalet gibi süzülen kamera hareketleriyle hem bizim hem de otelin aileyi sinsice izlediği hissini yaratır. Bu noktada Rob Ecker'a da büyük bir teşekkür etmek gerekiyor. Film üzerinde yaptığı video analizlerinde otelin iç mimarisinin gerçek fizik kurallarına aykırı olduğunu, koridorların ve otelin odalarının birbirine bağlanamayacak şekilde tasarlandığı detayını ortaya koydu. Bu da otelin gerçeklikten kopup bilinçli bir varlık olduğu fikrini daha da güçlendirdi. Teori topluluğunda birçok kişi Overlook Oteli'ni Duke Nukem haritasında birebir yeniden inşa etmeye çalıştığında ilginç bir gerçekle karşılaştı. Mekanın yapısı fiziksel olarak mümkün değildi. Odalar birbirine geçiyor, birçok kapı ve pencere ise hiçbir yere açılmıyordu. Örneğin Jack'in mister Ullman'ın ofisine girmeden önce geçtiği koridorda ofisin arkasına uzun bir hol uzanıyor gibi görünüyor. Ancak ofise girildiğinde arka duvarda ağaçlara bakan bir pencere var. Oysa o manzara mimari olarak mümkün değildi. İşte bu detay izleyicinin bilinçaltında bir şeyler yolunda değil hissini tetikliyor. Danny'nin bisikletle otel içine dolaştığı sahne özellikle çarpıcı. Bu sahne ikinci katta geçiyor. Çünkü iki kez balkonun yanından geçerken alt kattaki büyük salonu görebiliyoruz. Sahne boyunca kamerayla Danny'yi takip ederken birden fazla asansör kapısı da görürüz. Fakat daha önce gördüğümüz yerle bu konumlar örtüşmüyor. Örneğin bu sanatın sergilendiği ana salonun duvarında asansörün yer alması imkansızdı. Bu detayların hiçbiri tutarlı değil. Danny'nin rotası da mimari açıdan çelişkiler içeriyor. Aynı balkondan birkaç saniye arayla iki kez geçtiğini görebiliyoruz. Bu da fiziksel olarak mümkün değil. Çünkü bu durumda kendi çevresinde tam bir dönüş yapmış ve başladığı yere geri gelmiş olması gerekir. Ama biliyoruz ki böyle bir şey olmadı. Koridordaki duvar kalınlığı gibi mimari detaylara bakarsak aslında bu odaların fiziki olarak sığmayacağını görebiliriz. Özellikle de iki yüz otuz yedi numaralı oda bunun en büyük örneği. Dışarıdan bakıldığında bitişik odalar varmış gibi dursa da içeriden bakarsak o devasa odanın bu plana sığması pek de mümkün değil. Ayrıca Jack ve ailesi otele ilk geldiğinde odalar gezdirilirken koridorun sonunda ve sağında kapılar olduğunu görüyoruz. Ancak bu kapılar otelin diğer bölümleriyle çakışıyor. Örneğin pencereden görünen kar yığını başka bir kapının olduğu yeri işgal etmiş gibi duruyor.
Anlayacağınız tüm bu mimari tuhaflıklar Overlook Oteli'nin sadece lanetli değil, aynı zamanda fiziksel gerçekliğe meydan okuyan bir varlık olduğunu bizlere kanıtlıyor. Bu bozulmuş mekan yapısı otelin gerçekliği bükme gücünün bir yansıması olabilir ve bu da onun uğursuz havasına katkı sağlıyor. Üstelik filmin neredeyse rahatsız edici derecede aydınlık olması türünün tüm görsel kodlarını tersine çeviriyor. Yani bir düşünün, kaç tane korku filmi var ki böyle ışıl ışıl bir atmosferde geçsin. Ancak bu film geçiyor. Oteldeki her odanın farklı bir yapıda olması ve karakterlerin nereye girdiklerinin hiçbir zaman tam olarak netleşememesi mekansal bütünlüğü tamamen kırıyor. İzleyici olarak hiçbir zaman tam olarak nerede olduklarını bilmiyoruz. Eğer Oda iki yüz otuz yedi belgeselini izlediyseniz The Shining etrafında dönen sayısız komplo teorisine de aşinasınızdır. Kubrick'in Apollo on bir görevini sahnelediği, filmin Amerikan yerlilerinin yok edilişini ya da Holocaust'u alegorik biçimde anlattığı gibi iddialar var. Bu teorilerin bazıları filmde ima edilmiş olabilir. Fakat hiçbir zaman tam olarak işlenmemişler. Bu anlattığım durumun ne kadar önemli olduğunu anlamışsınızdır. Film öyle bir yapıda çekildi ki insanlar olmayan görevleri, olmayan sahneleri kafasında yaratmaya başladı. Now Playing Podcast'ın bir bölümünde Tom Cruise'un Eyes Wide Shut çekimleri sırasında Kubrick'in hala hayatında The Shining üzerine çalıştığını söylediği aktarılıyor. Bu detay bile tek başına filmin hiçbir zaman tamamlanmadığını ve içinde hep yarım kalmış fikirler barındırdığını gösteriyor. Holocaust yorumlarından biri Jack'in kullandığı daktiloya bağlanıyor. Bu daktilo filmde açık bej tonundan gri maviye dönüşür. Aynı model tarihsel olarak insanların toplama kamplarına gönderilmeden önce kayıt altına alındıkları daktilo modeliyle örtüşüyor. Bu nedenle bazı yorumcular bu renk geçişinin otelin ruhunu ele geçiren karanlığı temsil ettiğini öne sürüyor. Yine de Kubrick bir röportajında bu modeli sevdiği için kullandığını belirtmişti. Bu durumda daktilo sadece estetik ya da nostaljik bir tercih olabilir. Jack karakteri Stephen King'in kendisini yansıttığı bir figür olarak yorumlanır. İlhamını kaybetmiş, yaratıcı tıkanıklık yaşayan bir yazar. Bu durum dönemin Kubrick'ine de paralel olarak bağlanıyor. Daktilo yalnızca yazamamanın verdiği içsel boğulmayı temsil ediyor olabilir. Ancak filmde en güçlü biçimde yer alan tarihsel gönderme Amerikan yerlilerin sistematik yok oluşuna dair olandı. Mesela Torrance ailesine otel tanıtılırken şu konuşmalar geçer.
Construction started in nineteen oh seven. It's finished in nineteen oh nine. The site is supposed to be located on an Indian burial ground, and I believe they actually had to repel a few Indian attacks as they were building it.
Ayrıca Colorado Lounge'da yer alan yerli Amerikan sanatına da değiniyor.
Are all these Indian designs authentic?
Yeah, I believe uh, based mainly on Navajo and uh, Apache motifs.
Bazı teoriler asansör boşluğunun doğrudan toprağa uzandığını ve otelin inşası sırasında cesetlerin kenara alınmak zorunda kaldığını öne sürüyor. Bu durum kan değerinin aslında neyi simgelediğine dair bir ipucu olabilir. Yani yüzeyin altına gömülmüş olan her şeyin gün yüzüne çıkması. Açılışta duyulan müzikteki hüzünlü inlemeler ve yabancı Amerikan ezgileri burada olup bitenleri gerçekten gizli bir işaret olarak bizlere sunuyor diyebiliriz.
Otelin dört bir yanında bu temaya işaret eden çeşitli tablolarla karşılaşırız. Örneğin Jack, Bay Ullman'ın ofisine girmek üzereyken sol yanında Büyük Anne adlı bir tablo yer alır. Otelin içinde Kızılderili figürlerin bulunduğu pek çok resim bulunur ve bunlar daha ailenin otele tanıtımı sırasında gözümüze çarpmaya başlar. Dick Hallorann konuşurken üzerinde belirli bir yerli Amerikan figürü olan bazı yiyecek ambalajları dikkat çeker. İlerleyen sahnelerde Wendy'nin üzerindeki sarı montta da Kızılderili motifleri bulunur. Ana salonda ise bir duvar halısı yer alır. Jack sürekli bu halıya top fırlatır. Attığı topun hareketi daha sonra baltayla kapıyı parçalarken yaptığı harekete oldukça benzer. Barda içki içerken Jack'in söyledikleri şunlardır.
White man's burden, Lloyd, my man. White man's burden.
Birçok kişi bu sahnelerin beyaz suçluluğuna bir gönderme olduğu yönünde teoriler öne sürerken belki de doğru olabilir. Film üzerine o kadar fazla yorum ve analiz var ki siz de kendi düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi esas konuya geçelim. İnanması zor ama bir şey söyleyeceğim. İkinci videonun ortalarındayız ancak daha filmdeki ilk sahneye bile gelemedik. Film Jack'in dağ yollarında Overlook Oteli'ndeki iş görüşmesine doğru ilerlediği sahneyle açılıyor. Bu görüntüler sonradan Blade Runner'ın bazı versiyonlarının kapanışında da kullanılmıştı. Açılışta beliren mavi yazılar ise Jordan Peele'in Get Out filminde benzer şekilde yer alıyor. Devam filmi Doctor Sleep'te de buna benzer bir sahne bulunmakta. Aslında bu filmde olan tüm bağlantıları detaylıca ele alacaktım fakat video muhtemelen iki saati bulabilirdi. Bu nedenle Doctor Sleep'i ayrı bir video olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Tam bu sahnede çalan şarkının ismi Dies Irae. Çok önemli değil ancak aslında bir felaket habercisi gibi bir şey. Mesela Torrance ailesinin kaderine işaret ediyor. Ancak aynı zamanda A Clockwork Orange'ın açılışında da kullanılmış. Yani tam anlamıyla bu filmde kaos var denmek için var. Jack bu sahnede sarı bir Vosvos kullanırken ilerleyen sahnelerde Dick Hallorann karda ezilmiş kırmızı bir Vosvos'unun yanından geçer. Bu detay aslında Kubrick'in Stephen King'e yaptığı ince bir gönderme olarak yorumlanır. Çünkü romanda Jack'in arabası kırmızıydı. Kubrick adeta biz senin hikayene bağlı değiliz, artık bu anlatı benim demektedir. Romanı uyarlarken Kubrick, The Shining'in edebi bir başyapıt olmadığını söylemiş ve bu da ikili arasında hafif gergin bir rekabetin başlamasına neden olmuştu. Muhtemelen şu anda ya arkadaş adamın kitabını alıp film yapmışsın, adamı öveceğine hakaret ediyorsun gibi şeyler diyebilirsiniz. Ama bu yönetmenin olayı tam olarak bu. Adamın yaptığı filmlerin çoğu sadece roman uyarlamalarına dayanıyor ve her filmi sadece o romanın özeti gibi yapmıyor. Genelde o materyalleri kendine özgü alıp vizyonunu arttıran bir yönetmen de. Şahsen ben kitabı hiç okumadım ancak film hoşuma gidiyor. Eğer zaman bulursam bir gün kitabını da okurum. Ayrıca aralarındaki olay sadece bu kadar da değil. Stephen King kitabın uyarlaması durumunda senaryonun ilk taslağını yazma hakkını sözleşmeye koymuştu. Ancak Kubrick bu taslağı tamamen rafa kaldırdı. Film yayınlandığında Stephen King uyarlamayı pek sevmediğini dile bile getirdi. Yine de zamanla filmi takdir etmeye de başladı.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında ise kendi vizyonunu yansıttığı bir televizyon uyarlaması çekti ve bunun gerçek versiyon olduğunu söyledi. Ama bu versiyon hakkında ne kadar az konuşursak o kadar iyi olabilir. Film gerçekten kötü. Jack otoparka yaklaştığında Overlook Oteli'nin önünde tam kırk iki araç park etmiş durumda. Bu sayı daha sonra Danny'nin banyo sahnesinde tişörtünde tekrardan karşımıza çıkar ve televizyonda izlediği Yaz Günüydü filmi, ki İngilizcesi Summer of forty-two yani Summer of kırk iki diyeyim anlayın diye, tam olarak birbirleriyle bağlantılıydı. İlginç olan ise televizyonun fişe takılı olmamasıdır. Bu da sahneye açıklanamaz bir gariplik katar. Filmde ilerleyen bölümlerde kırk iki milyon dolarlık bir rakamdan da söz edilir ve bu sayı iki yüz otuz yedi numaralı oda ile de bağlantılıdır. Şimdi ne alaka diyebilirsiniz, ancak basit. iki çarpı üç çarpı yedi eşittir kırk iki. Tüm bu detaylar filmin yapısal olarak nasıl örüldüğüne dair dikkat çekici bir bütünlük sunuyor. Tamam, buraya kadar okeysek bunun ne anlama geldiğine bakalım. Yine Holocaust teorisine bağlanan bir detayla karşı karşıyayız. bin dokuz yüz kırk iki nihai çözümün resmen devreye sokulduğu yıl ve bu Kubrick'in semboller aracılığıyla bu trajik olaya atıfta bulunuyor olabileceğini düşündürüyor. Jack ardından Bay Ullman'ın ofisine giriyor. Kamera açı değiştirince Ullman'ın masasının üzerinde kırmızı bir kitap dikkat çekiyor. Carl Jung'a ait bu eser gölge benlik, içsel karanlık ve bireyin çift yönlü doğası üzerine kurulu. Tıpkı Jack'in içinde barındırdığı parçalanmış ruh hali gibi. Filmin başlarında Jack'in hemen bir sahnede yeşil tonlarında bir şeyler giydiğini fark ediyoruz. Fakat Danny ve Wendy'yi öldürdüğünü gördüğü o karanlık rüyadan sonra giysileri kırmızıya dönüşüyor. Bu onun ruh halindeki dönüşümün görsel bir temsili olabilir. Kırmızı aynı zamanda filmde dehşet verici anlarla sıkça ilişkilendirilen bir renk. Jack'in evine geçtiğimizde karakterlerle daha yakından tanışıyoruz ve bu sırada Wendy'nin The Catcher in the Rye'ı okuduğunu görüyoruz. Edebiyat dünyasında oldukça tartışmalı bir yere sahip olan bu roman, masumiyetin kaybı üzerine kurulu. Kitap yıllarca sansürlenmiş ve üzerinde çokça tartışılmıştır. Herkes Kubrick'in bu eseri özellikle seçtiğini ve karakterin ruh haline dair ince bir detay sunduğunu düşünmekte. İlginç bir tesadüf olarak filmden yalnızca bir ay sonra Mark David Chapman, John Lennon'ı öldürdükten sonra polis gelene kadar bu kitabı okuyarak beklemişti. Kubrick elbette bunu önceden bilemezdi ama bugünden bakıldığında bu sahne ürpertici bir anlam kazanıyor. Sonrasında Tony karakteriyle tanışıyoruz. Danny Lee Lloyd bu karakterin seçmelerinde Tony'yi kendi hayal gücüyle canlandırmış ve Kubrick o kadar etkilenmiş ki onu doğrudan anında rol almış. Romanda Tony'nin aslında Danny'nin ilerideki benliği olduğu anlaşılır. Bu da Danny'nin tam adı olan Danny Anthony Torrance ile destekleniyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.